Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Broken Bones beş oynayacağız. Daha yeni çıktı.
Aynen bir daha.
Evet, daha beta'da. Ee, ve biz bunu videoda önce oynadık. Bayağı geliştik. <clears throat> Yani aslında bayağı da değil. dört seviye oldum ama <clears throat> gelişmek falan zor bir oyun. Ve yetmiş sekiz bin paramız var. Evet arkadaşlar, hemen size oy- oyunu gösterelim. Şuradan play'e basıyorsunuz. Arkadaşlar bir de bu daha üçüncü bölge. Siz birinci bölgeden başlayacaksınız. Buradan ulti ile yükseliyorsunuz. Sonra da kemik kırı-, kırıyorsunuz. Evet. İşte böyle kemik kırıyoruz.
Arkadaşlar bunları bunları gerçek hayatta denemeyin sakın.
Evet, gerçek hayatta zaten bu kadar büyük dağ nereden bulsunlar ve yokuşlu.
Everest tepesi.
Ay, yokuşlu. Nereden bulsunlar?
E vardır.
Hmm, neyse arkadaşlar, bu arada bomba da var ama ben iki saattir uğraşıyorum, bir bombaya çarpamadım. Oo, ya, lo, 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 lo.
Bombalar Ömer'i sevmiyor.
Evet, hiç sevmiyor. Mustafa'yı ise çok seviyor, bayılıyor. Mustafa yok.
Yok beni şey, e, beni de çok sevmiyorlar ama ara sıra çarpıyorlar bana da.
Evet. Evet ve yerde kaldım. Bu da benim en sinir olduğum şey. Düşüp bir yerde kalmak. Düşememek. He.
Arkadaşlar bir kere de şey oldu. Oyunda e, şey bin feet yükseklikten düştüm.
He.
Bin feet.
Bin. Evet.
Ama sadece üç kemiğim kırıldı.
Wow, harika. Arkadaşlar bu arada kar çok kemik kırmıyor. Ve sunucu ile bağlantı kesilmiş. Lütfen bekleyiniz diyor. Biz de böyle kaldık. O zaman hemen gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi size çok önemli bir kodu göstereceğiz. Bunu alarak bir sürü para ve boost alabilirsiniz. Hemen return to lobby diyelim. Evet, şimdi buradan kodlar kısmına geliyoruz ve buraya hemen aa, gösteriyorum. L K yirmi beş K yazıyorsunuz. Yeniden yapılma dediğinizde size e, para verecek. Biz aldığımız için vermiyor. Bunu alıp gelişebilirsiniz hızlıca.
Broken Bones bize biraz oyunda gelişmek için bir şeyler verse bence iyi olabilir çünkü ben Broken Bones beşi çeken hiçbir YouTuber görmedim şimdi şu ana kadar.
Evet.
Hatta videodan sonra baksam.
Bu, bu video yayınlandığında eğer hiçbir YouTuber bunu çekmediyse ilk çeken biz olacağız. Neyse arkadaşlar buradan da yükseltebiliyorsunuz. Ben elli K'ya balonumu bir kere yükselteceğim. Güzel oldu. Ama otuz iki pap paramız.
Ben elli K'ya ve yüz K'ya yükselttim.
Evet, benim param otuz iki bine düştü. Hadi o zaman uçalım. Arkadaşlar uçuyorsunuz. Yani biz uçuyoruz. Arkadaşlar şu mavi tuşla da kontrol edebiliyorsunuz karakteri. Onu söylemeyi unuttum. Evet şimdi düşüyoruz. Ve sadece arkadaşlar oyun beta sürümünde olduğu için bazen hata veriyor. Aslında ben yirmi dokuz kemik kırdım ama e, on sekiz diye saydı. Çünkü hatalı. Beta sürümünde daha.
Benim söylediğim şeyleri sanki kendisi söylüyormuş gibi söylüyor arkadaşlar.
Sen hata var demedin ki. Dedin mi?
Dedim.
Videoda demedin sanki. Başlatayım. Evet arkadaşlar, düşme devam edemiyoruz. Burada kaldık. Bu da sinir bozucu. Hey. Arkadaşlar bu arada biz dü-
Ben ben A dörde aldım Ömer. Aldım.
Evet. Yeni bölgeler de var. Mustafa A dört bölgesini alacakmış. Hmm, biz de bir bakalım.
Ömer aldım. Şu an A dörtten açıyorum.
A dört bayağı yüksek arkadaşlar. Ne kadar para?
A dört kağıdı.
<laughs> Ne kadar para? yüz ne? yüz elli bin mi? Yok artık. Arkadaşlar çok para bu. Mustafa geçti, biz geçemedik. Arkadaşlar bu arada e, şuradan da gün... Neredeydi o? Ha buradaydı. E, arkadaşlar burası donmuş ama burada. Ha bakın. Daily gift var. Yani günlük hediye. Buradan da günlük hediyenizi almayı unutmayın. Biz aldık. Abala.
Aynen. Karne, karneleriniz nasıl geldi? Yorumlara yazın.
Evet, karneleriniz nasıl? Nasıl? Bizimki takdir. Yazın bakalım.
Aynen. İkimiz de takdir olması.
Evet, takdir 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 takdir. Shop'a bakalım. Ben hiç bak. Ha, shop buymuş ya.
Bizim sınıfta takdiri beş puanda kasılan biri var.
Wow. beş puancıkla. Takdir mi kaçınılır?
Aynen.
Arkadaşlar burada da leaderboards var. Levels. Mustafa bunlar bayağı fazla gelişmiş. Arkadaşlar dün biz oynarken yanımızda sanırım dünya iki yüz elli yedincisi olan biri vardı.
Aynen.
Bayağı gelişmiş.
Yanımızda dünya
Bu oyun ne zaman çıktı acaba bu kadar geliştiler?
bilmiyorum.
Wow.
Yok. Oyunun çıkış tarihine bakabiliyorduk.
Evet. Arkadaşlar ama çok değişik. Attım. Evet biz düşmeye devam edelim.
Oyun Oyun iki bin yirmi ikinin beşinci ayının onuncu gününde çıkmış.
Oo, çok da yeni değilmiş aslında. Biz niye görmedik hiç?
Bilmiyorum.
Mustafa bu sefer bana açık mavi balon geldi.
Ee,
Ha, yükseltildi diye. <laughs>
şey, e, şu an ayın Kasım'dayız.
Hop. Ee, ama şu an iki bin yirmi üçteyiz ve Ocak'tayız. İlk ay.
Ayın Kasım'dayız işte.
A- ayın. Ha ayın. Bakayım bugün yirmi bir Ocak.
Dün güncelleme almış.
Wow.
E ben yanlış bakmışım. Şey, iki bin yirmi ikinin oyun onuncu ayının beşinci günü.
Yani e, Kasım'ın beşinde çıkmış. Yeniymiş.
Aynen.
Ama bayağı gelişmişler. üç bin seviye falan vardı. Biz daha, ben daha dördüncü seviyeyi geçemedim. Mustafa altıncı seviye, hatta ilerlemiştir belki.
Bakayım. Yediyim.
Yok artık. Sunucuda en fazla seviye olan yetmiş dokuz, yetmiş üç. Wow, arkadaşlar ben de aşağı düşemiyorum. Burada kalıyorum ama. Kalma kalma kalma. Arkadaşlar bu arada ara sıra şu sol alt köşede bir tane hediye oluyor. Onu da açın. beş. Ben ne olduğunu pek anlamadım. Boost veriyor ama ne olduğunu anlayamadım pek.
Evet Mustafa, başka söyleyeceğin bir bilgilendirme var mı?
Ee, yok.
Okey, o zaman son düşüşümüzü yapalım ve videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar.
Ve bomba!
Devam ediyoruz videoya. Mustafa bombayla başladı. <laughs> Evet, Mustafa bize bir bilgilendirme daha yapacak. Merhaba Mustafa.
Ee, evet ama önce şimdi yanından ge- geçti.
Evet.
Bunun için lobiye gitmemiz lazım. Lobi.
Evet, ben suyun yanına düştüm. Ee, Mustafa da yanıma düştü.
Ben de köprünün yanına.
Mustafa ayağım <laughs> ters döndü. Evet, lobiye gidelim. Git, gittik lobiye, gittik mi? E, lobiye gitmedi. Arkadaşlar oyun bozuldu.
Şey, swap kısmı swap kısmına girince şey var.
Evet arkadaşlar.
E, yardımcı pro, program bir şeyler. Benim oyun Türkçe. O yüzden, o yüzden ben de her şey Türkçe yazıyor. Daha doğrusu son şeyim.
Evet.
Seviyeler ve beceriler. Becerilerde seviye puanları var. Ee, level atladıkça seviye puanlarını alıyorsunuz ve şey e, orada bir güçleriniz bir şeyleri geliştirebiliyorsunuz.
Evet. Wow, çok güzelmiş. Ben de hiç görmedim.
Örneğin burada e, bir şey var.
Hı.
Aerodin, aerodinamik becerisini arttırmak, terminal hızınızı ulaşıp yavaşlamadan önce havada ne kadar hızlı uçabilece- uçabileceğinizi arttırır. Tüm beceriler yirminci seviyeden maksimum seviyeye çıkarılır.
Yok artık. Arkadaşlar Mustafa baya şey anlattı.
Değişik bir şey. Aynen. Bir de şey de yapabiliyorsunuz. Yanında seviyeler var. Or orada da parayla başka şeyler yapabiliyorsunuz.
Evet. Evet. Neyse o zaman biz videoyu bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bay bay.